Ee, başlarken Kadir Bağdu arkadaşımız vardı. Bir gazete dağıtımsıydı. Ee, o dönem Adana'da işitler tarafından katledilmişti. Kadir Bağdu arkadaşı anarak başlamak istiyorum. Yine e, üç gün önce Esenyurt'ta saldırıya uğrayan Hakan Tosun adlı bir gazeteci arkadaşımız yaşamını yitirdi. Bağımsız bir gazeteciydi. Emin olun herhalde meslek hayatının bir çoğunu çevreyle, ekolojiyle oradaki tahribatları kamuoyunun gündemine getirmek de geçirdi. Hakan Tosun'a da Allah'tan rahmet diliyorum. Bir an önce... Hakan Tosun'a dönük saldırıyı yapanların kim olduğu ve ne amaçla yapıldığının da aydınlatılması gerektiğini belirtiyorum. Yine değerli arkadaşlar Rojbin kaba işi hepiniz bilirsiniz. Bir yıllı geçti. Ee, henüz failleri ortaya çıkmadı. Bir dosya oluşturulmadı. Kimse yargılanmıyor. Ee, neredeyse her gün aile e, sosyal medyada, kamuoyunda Rojbin'in katillerinin bulunması, açığa çıkarılmasıyla ilgili açıklamalar yapıyor. Biz de Rojbin kaba işle ilgili e, durumun açıkla kavuşturulmasını ve gerçeklerin açığa çıkarılması için bir an önce yetkililerin ha harekete geçmesi gerektiğini belirtiyoruz. Yani ne olmuşsa bir yıldır, yani her şeyi gören, gözleyen kameralar önünde. Bir kayıp var, günler sonra cenazesi bulunuyor Rojbin kardeşimizin ama niye, neden öldürüldüğü, neyin buna sebebiyet verdiğinin açıklanmaması da bir eleştiri konusudur. Rojbin'in de Hakan Tosun'un da Kadir Bağdun'un da katillerinin peşinde olacağımızı, bu 3 üç davayı da takip edeceğimizi belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar... Çok önemli bir süreçteyiz. Çok önemli gelişmeler oluyor. 1 Ekim'de açılan yeni yasama yılıyla birlikte aslında toplumun gözü kulağı da bu gelişmelerdedir. Meclistedir. Meclisin tartışmalarında ve yapacaklarıyla ilgilidir. Son bir yılda çözüm ve barış adına önemli anlara hep birlikte tanıklık ettik. Bütün Bunlar çatışmanın değil, siyasetin konuştuğu yeni bir dönemin kapsını araladı, kıymetlidir. Meclis çatısı altında kurulan komisyon kıymetlidir. Komisyon bu sürecin en önemli zeminlerinden birisidir. Bu komisyon bir asırdır ülke gündeminden düşmeyen ve son 50 yılda büyük acılar yaşatan bir meseleyi konuşuyor, Kürt meselesini konuşuyor. Komisyonda dinlediğimiz tüm davetlerin farklı perspektiflerden de olsa ortak bir vurgusu vardı. Çözüm olmalı, ölümler sona ermeli. Eski meclis başkanları umut hakkı ve eşit yurttaşlığın şart olduğunu vurgularken akademisyenler bu meselede kök nedenlere inilmesi gerektiğini ve zihniyetin değişmesi gerektiğini altını çizdiler ekonomik kuruluşları mevcut eşitsizliğin bitirmesi gerektiğini belirtirken hukukçular ise bu dönemin yeni bir toplumsal sözleşmesi, sözleşme için vesile olması gerektiğini nitelendirdiler. Tüm bu taleplerin en net ve acı ifadesi ise yüreği yanan ailelerden geldi. Hemen hemen katılan bütün aileler artık yeter çözüm gelsin barış olsun dediler. Biz de canı yüreği yanan bu ailelerin bu e, beklentilerine uygun bir çalışma içerisinde ol, olacağımızı belirtmek istiyorum. Evet, insanlar artık barış istiyor. Anneler artık evlatlarına kavuşmak istiyor. Çünkü savaş demek, veda demek, barış demek, e, kavuşma demektir. Umarım bir an önce aileleri evlatlarıyla buluşturacağımız bir bir zemine meclis büyük katkılar sunar. Komisyon dinlemeleri çok kıymetli. Evet, komisyon hemen hemen e, bu yaşanan son 40-50 yıllık süreçte etkilenen işçi işveren yaşamını yitiren e, kardeşlerimizin aileleri dahil olmak üzere birçok çevreyle görüştü. Ama komisyonun son bir dinleme daha yapması gerekiyor. Sayın öcalanı da dinlemesi gerekiyor. Sayın öcalanın Öcalan konuştukça çözümün zeminini güçlendiriyor. Hepimiz şahidiz son 40 yılda ne zaman Sayın Öcalan konuştuysa Türkiye'de çözüm barış gündeme geldi. Diyalog müzakere gündeme geldi. Sayın Öcalan sunduğu barış perspektifiyle sürece aydınlattığını hepimiz şahit olduk. Yüzyıllık bir meselenin çözümünü konuşurken ürkek olunmaz. Biraz cesur olmalıyız ön yargılarımızı bir tarafa bırakmalıyız. Şununla görüşülsün, bununla görüşülmesin. Şuna gidilsin, buna gidilmesin. Yüzyıllık meselenin tartışıldığı bir süreçte öne konulması gereken bir yaklaşım değil. Komisyonun Sayın Öcalan'la görüşmesini bir tabuya çevirmemeliyiz. Demokrasiler tabularla değil, demokratik müzakerelerle gelişir. Halk, meclisin dertlere deva, yaralara merham olmasını bekliyor halk meclisten ayım kararlarına uyan ve milletin iradesini yansıtan düzenlemeler bekliyor. Gözler Demirtaş yüksek da ve Kobani Kumpas davasında yargılanan arkadaşlarımızın bırakılması için beklenen adımların atılması gereken bir dönemdir. Kimse unutmasın ki bu meclisin omuzlarında bir yılın değil, yüz yıllık geleceğin tarih sorumluluğu duruyor. Bu yılın meclisi İlk meclis kadar önemlidir. Demokratik müzakereyle, demokratik cumhuriyeti inşa etme göreviyle meclisimiz karşı karşıyadır. Türkiye'nin yüzde 95'inden fazlasını temsil eden meclise sesleniyoruz. Bu yıl herhangi bir yıl değil. Bu bağlamda çağrımız açık ve nettir. Gelin bu yasama yılını Türkiye tarihinin çözüm yılı yapalım diyoruz. Değerli arkadaşlar. Bize hep soruyorlar. Dem Parti ne istiyor? Dem Partinin çözümü nedir diye? Çok açık ve sade bir dille tekrar anlatmaya çalışacağım. Dem Partinin sözü sadece bir bölgeye, bir kesime değil, tüm Türkiye'dir. Tüm Türkiye'nin sözü ve sesidir Dem Parti. Bu ülkede yaşayan her yurttaş için adaletin, özgürlüğün ve eşitliğin temel taşlarını inşa etmek için uğraşıyor DEM Parti. DEM Parti'nin somut talepleri de şunlardır. Herkesi aynı nazardan bakan ve herkesi kapsayan anayasal bir yurttaşlık istiyoruz. Keyfilik rejimi değil, hukukun üstünlüğünü talep ediyoruz. Kayımların değil, iradenin esas alınması gerektiğini istiyoruz. Sözün, basının ve örgütlenmenin özgürce nefes alabildiği, kamusal bir alan olsun istiyoruz. Ana dilde eğitim hakkını istiyoruz. Yerelin sözünün duyulduğu, kararının yerelden filizlendiği bir demokrasi istiyoruz. Terörle mücadele kanunu, Türk ceza kanunu ve infaz yasası başta olmak üzere temel yasalarda acilen düzenlemeler yapılsın istiyoruz. Hakikat, adalet ve onarım eksenli bir geçiş dönemi yasasıyla yola revan olalım istiyoruz. Hasta ve siyasi tutsakların bırakılmasını, cezaevlerinin rahatlatılmasını istiyoruz. Siyasi sebeplerle sürgünde bulunan yol arkadaşlarımızın bir an önce kendi topraklarına dönmesini istiyoruz. Şimdi sizlere soruyorum. Şu ana kadar saymış olduğumuz taleplerin hangisi abartılı, Hangisi uçuk, hangisi maksimalisttir? Emin olun hiçbirisi değildir. Çünkü biraz önce saydığım taleplerin tamamı, çoğu asgari demokrasinin olduğu bütün ülkelerde aslında sorun olacak meseleler değil. Peki DEM Parti bu düzenlemeleri kim için istiyor? Bütün Türkiye için, 86 milyon için istiyor. Diyarbakır'da ana dil özgürlüğü neyse, İstanbul'da adil yargı güvencesi odur. Trabzon'da ifade özgürlüğü neyse Hakkari'de yerel kararlara katılım hakkı odur. Bunlar ayrı değil. Aynı özgürlük ağacının dallarıdır. Bir dal kırılırsa tüm ağaç yara alır. Mardin'deki kayımın İstanbul'a nasıl sıçradığını hep beraber gördük. Bugün Kürt'e, Süryani'ye, Alevi'ye, Ermeni'ye yapılan ayrımcılık yarın gelir, herkese döner. Bu yüzden Yerel demokrasi güçlendiğinde özgürlükler arttığında sadece bir bölge değil tüm ülke kazanır. Kürtlerin hukuku tanındığında Türkiye demokratikleşir, Orta Doğu istikrara kavuşur. Hukukta eşitlik sağlandığında sadece bir grup değil herkes rahat nefes alır. Farklılıklara saygı kök saldığında toplumun tamamı özgürleşir diyoruz ve bunun mücadelesini yürütüyoruz. Evet, Dem Parti ne istiyor diye sorunlara yanıtımızı verdik. Bir de Dem Parti kimin tarafında sorusuna sürekli muhatap oluyoruz. Ya işte henüz öğrencilik dönemimiz demek ki bitmedi. Bizim dışımızda da bu kadar soruya muhatap olan başka bir siyasi parti var mı? Onu bilemiyorum. Umarım artık bu soruları bundan cevaplarını bundan sonra tekrar etmeyiz. Evet, Dem Parti kimin tarafında sorusuna da yanıt vermeye çalışacağım. Çözüm konuşulunca birileri bizi iktidardan taraf göstermeye çalışıyor. İşte şimdi olduğu gibi. Seçim dönemlerinde ise tam tersine biz birileri bizi başka bir partinin payandası olarak göstermeye çalışıyor. Sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim değerli arkadaşlar. Biz halktan, emekçiden ve ezilenlerden yanayız. İki, siyasal kutuba sıkıştırılmak istenen toplumun nefesi, sessiz, üçüncü yoluz. <laughs> Siyaset aklımız hem çözüm masasında imkan arar, hem de meydanlarda adalet talep eder. İkisi de gereklidir, ikisi de meşrudur, ikisi de haklıdır. Biz hem konuşmayı hem de haksızlıklara karşı durmayı bilen bir gelenekten geliyoruz. Hem Diyarbakır'da hem İstanbul'da kayım atanan belediyelerin önünde halk iradesini savunan bizlerdik. Meclis kürsünde arkadaşlarımızla birlikte barış yasalarını savunan da biziz. İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesine karşı en önde yürüyen kadın yoldaşlarımızın arkadaşları da biziz. Başörtüsüyle Kamusal alanda var olmak isteyen kadınların mücadelesini de dün biz savunduk. Cudi'den Soma'ya, Muzur'dan Kaz Dağları'na uzanan biziz. Bize sıkça soruyorlar, Dem Parti hangi ittifakın içinde olacak? Cevabımız nettir ve yine samiyette söylüyoruz. Demokrasiden, eşitlikten, özgürlükten, adaletten yana olan herkesle konuşuruz. Yönümüz, yönümüzü koltuklar değil, ilkeler belirler. İttifakımız demokrasiye ve adalete adanmış herkesledir. Ya onun yolu ya bunun yolu diyenlere karşı biz iki tarafın da düşünmediği üçüncü yoluz. Üçüncü yol nedir? Üçüncü yol otoriterliğe evet demeden, statikoculuğa teslim olmadan halkların hakkını aramak ve özgürleşmesini sağlamaktır. Üçüncü yol Kürtleri oy deposu olarak görenlere de Kürtleri kol gücü olarak görenlere de aynı mesafede karşı durmaktır. Neden peki neden üçüncü yoluz? Nerede üçüncü yoluz? Barış konusunda biz üçüncü yoluz. Bakın siz de izliyorsunuz. Bir süreç tartışması yürüyor. Kürt meselesini güvenliğe terör parantezine sıkıştırmadan anlatmaya çalışan bu meclisteki tek partiyiz. Ekonomide üçüncü yoluz. İktidar diyor ki her şey iyi gidiyor. Ana muhalefet diyor ki biz iktidara gelince her şey düzelir. Biz de diyoruz ki koltuktaki kişi değişince ekonomi düzelmez. Politikalarda değişim olmadan ekonomi düzelmez. Bunu da ancak DEM Parti yapar. Demokrasi anlayışımızda üçüncü yoluz. İktidar diyor ki millet iradesi biziz. Ana muhalefet diyor ki İktidar değişir, sorunlar çözülür, demokrasi gelir. Peki biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki iktidar değişse bile rejimin karakteri değişmeden dönüşüm olmaz. Çünkü Türkiye'de çok iktidar değişti ama aynı karakterle rejim devam etti. Güçler ayrılığı olmadan, bağımsız yargı olmadan, ifade özgürlüğü olmadan, yerel demokrasi olmadan değişim olmaz diyoruz. Dış politikada da üçüncü yoluz. İktidar diyor ki Milli çıkarlarımız için sınır ötesine de gideriz ki gidiyorlar da bazen. Muhalefet de suskunlukla bunu izleyerek destekliyor. Biz diyoruz ki bölgesel barış ancak demokratik müzakere ve barış diplomasisiyle olur. Sınır ötesine silah göndererek, asker göndererek olmaz. Ne iktidarın gölgesinde siyaset yaparız ne de başka partilerin yedeğiyiz. Biz halkımızla omuz omuza Özgürlüklere, barışa, demokrasiye yürüyen gerçek bir yoluz. Evet, yürüdüğümüz bir yol var. Bu yol kolay değil. Bu yolun yolcuları cezaevlerinde, sokaklarda, direnişte vazgeçmeden devam ediyorlar. Ama biz bu yolun kazandıracağını, kazandıracağını biliyoruz. Umudumuz büyük, inşallah kazancımız da büyük olacaktır. Bu vesileyle 3. yolun adı olan Hedef ve HDP'nin kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. 15 Ekim bu geleceğin kuruluş yıl dönümüdür. Bu onurlu mücadelede bugüne kadar hayatını kaybeden yoldaşlarımızı saygı ve minnetle anıyorum. Yine başta Sel Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve Kobani Kumpas davasında yargılanan arkadaşlarımız ile şu anda cezaevinde bulunan tüm arkadaşlarımızı da arkadaşlarımızı da grup toplantımızdan selam, sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Yine hem ülkemizin hem dünyanın Orta önemli gündemlerinden birisi de Gazze'dir biliyorsunuz. Bütün dünyanın konuştuğu önemli gündemlerin başında Gazze'deki büyük acılar ve barış umudu geliyor. Gazze'de uzun ve acı bir kabusun ardından bir ateşkes inan edildi. On binlerce sivilin, binlerce çocuğun hayatını kaybettiği bu büyük trajedi, trajedide insanlık tarihine kara bir leke olarak yazıldı. Ateşkes elbette önemlidir. Her ateşkeste hayatlar da kurtuluyor. Ama hepimiz biliyoruz ki ateşkes tek başına barış değildir kalıcı barış için adil kapsamlı bir çözüm şarttır. Barışın kalıcı olabilmesi için de Filistin halkının haklı meşru talepleri karşılanmalıdır. Dem Parti olarak Filistin halkının meşru haklarını sonuna kadar savunduk, savunmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, son aylarda yine hem iktidar hem muhalefet hem de kimi medyada sıkça şu sözleri duyuyoruz. Kuzey Doğu Suriye Özerk Yönetimi 10 Mart mutabakatına uymuyormuş. Biz öyle bilmiyoruz ama onlar öyle diyor. Ama şimdi gerçek tabloyu birlikte konuşalım. 10 Mart mutabakatı Suriye'deki tarafların demokratik çözüm için attıkları önemli bir adımdır. Maddeleri de açık ve net bir şekilde ortadadır bir ortak güvenlik mekanizmalarının kurulması gerektiği söylenmişti. Adem merkeziyetçi sistemin oluşturulmasına işaret etmişti. Eşit temsil ve katılımı içeriyordu. Aynı zamanda başta Kürtler, Alevler ve Dürzüler için de anayasal güvenceler istiyordu. Peki sizlere soruyorum. Kim 10 Mart mutabakatına uydu, kim uymadı? Kim gereğini yerine getirdi? Kim getirmedi? Biraz akıl, biraz vicdan. Suriye geçiş hükümeti böyle bir mutabakat varken tek başına bir anayasa taslağı açıkladı. içinde Kürt yok, Alevi yok, Dürzü yok, Hristiyan yok, diğer halklar ve inançlar yok. Bir kabine belirledi. Maşallah hep kendisiyle birlikte geçmişte savaş içerisinde olan bir kabine. Yine farklılıklar yok. Geçici bir anayasa taslağı açıkladı. Hiç kimsenin düşüncesini almadı. En sonunda da kendisinin seçtiği 6000 bin delegeyle kendisinin seçtiği 6 bin delegeyle bir seçim yaptı. Şimdi bu mudur mutabakat? Bu mudur mutabakata uymak? Bu mudur mutabakata saygı göstermek? Biraz akıl biraz vicdan. Orta Doğu'da açık söylüyorum. Siyaseti çözüm olarak gören tek yapı Kuzey Doğu Suriye özerk yönetimidir. Bu görülmelidir ve bu böyle bilinmelidir. Bakın Mazlum Avdi'nin Cuma günü yaptığı açıklama son derece önemlidir. Sedegen'in askeri heyeti yakında Şam'a gidecek dedi ve Suriye Bakanlığı ile entegrasyon sürecini görüşecek dedi. Gitti mi gitti, görüştü mü görüşüyor, görüşecek mi görüşecekler. Henüz oradaki görüşmelerin içeriğini tam olarak bilmiyoruz ama SEDEGE kaynaklarının açıklamasına göre görüşmeler henüz devam ediyor, sürüyor. Görüşmelerin devam etmesi ve sürmesi önemlidir. Umarım bu görüşmeler başta Kürtlerin, Alevlerin, Dürzülerin Suriye'de temel haklarına kavuştukları bir zemine de yardımcı olur. Şimdi bu açıklama Kuzeydoğu Suriye'nin çözüm iradesini, yapıcı duruşunu bir kez de ortaya koymuştur. İşte bu sorumluluk dilidir. İşte bu çözüm dilidir. İşte bu siyaset dilidir. Sedeg'in yaptığı, Genel Mazlum Koban'ın yaptığı bizim beklentimiz de şudur. Suriye Geçiş Hükümeti Kürtlerin bu yapıcı ve pozitif tutumla denk düşen bir pozisyonda olmalıdır. Şimdi sıra Şam'dadır. Yapıcı bu yapıcı adımlara bu bu yapıcı Girişimlere artık Şam'da yapıcı yanıtlar vermelidir. Ayrıca Türkiye, Kuzeydoğu Suriye yönetimi ile doğrudan siyasi temaslarda bulunmalıdır. Geççi Şam hükümetiyle görüşüyorlar. Bugün buradan bu talebimizi bir kez daha yeniliyoruz. Türkiye yönetimi siyasi olarak Kuzeydoğu Suriye özel yapısıyla da görüşmelidir. Sadece bununla kalmamalıdır. Nusaybin sınır kapısını da açarak tarih tarihsel bir adım atabilir. Bu Türkiye'ye olan güveni de pekiştirir. Sadece Türkiye değil, komşu ülkeler ve bölgesel aktörlerde Kuzey Doğu Suriye özel yönetimiyle Şam arasında müzakerelerde yapıcı bir rol oynamalıdır. Yapıcı, yapıcı bir rol oynamalarını bekliyoruz. Oradaki bu müzakereleri yürütenlere kolaylıklar diliyorum. Bu müzakereler sonuçta halkların ve inançların kazanacağı bir zemin oluşmasını da tekrar diliyorum. Değerli arkadaşlar yine hepimizi yakından ilgilendiren, mutfağımızı cebimizi yakan ama gazımızı kısan, elektriğimizi kısan ekonomi meselesi üzerinde de son olarak durup konuşmamı bitireceğim. Türkiye'de barış, Suriye'de demokrasi, Orta Doğu'da istikrar en çok kime yarar bilir misiniz? Türkiye ekonomisine yarar. Türkiye, Türkiye ekonomisinin bunlara ihtiyacı var. Üç gün sonra 17 Ekim dünya yoksullukla mücadele günüdür biliyorsunuz. Ne acıdır ki 100 yıllık Cumhuriyet tarihinin en yakıcı yoksulluğunu bu günlerde yaşıyoruz. Biraz önce bölgeden gelen belediye işin yöneticisi arkadaşlarla konuştuğumuzda da onlar da aynı belirlemeyi yapmışlardı. İnsanlar kesede kini tüketti, birikimleri uçup gitti. Maaşlar yetmiyor artık. İnsanlar hayallerini bile yedi. Yoksulluk öyle bir seviyede ki bir ülke düşünün asgari ücret 22 bin lira ama açlık sınırı 28 bin liraya dayanmış. Ve mutluyuz. Refah içinde yaşıyormuşuz. Şimdi bu ülkede adaletten, eşitlikten, huzurdan, mutluluktan, umuttan bahsedebilir miyiz? Ya da bahsedenler doğruyu söylüyor mu? Yoksulluk sınırına bakıyorsunuz 91 bin lira. 91 bin liranın altında ücret alan insanlara yoksul diyorlar. Yani bir evde 4 kişi asgari ücretle çalışsa dahi yoksulluk sınırını geçemiyor. Böyle bir ekonomik ortamda yaşıyoruz. 3 milyon aile elektrik desteği almasa elektriklerini yakamayacak. Öğrencileri akşam ödev yapamayacak. 700 bin aile Destek alamazsa mutfağında çorbayı kaynatamayacak, tencerenin altını yakamayacak. Bakın gelir dağılımı, gelir dağılımı adaleti iyi de niye bozuldu? Bunu hepimiz biliyoruz, görüyoruz. İktidarın da görmesi gerekiyor. Türkiye gelir eşitsizliğinde Avrupa'da birinci sırada. Her 10 kişiden ikisi yoksun ama altı kişi de borçlu yaşıyor. Artık Türkiye'de Zengin olmayan herkes yoksuldur. Yani o iki kişiden olmayan herkes yoksuldur. Evet, biz dem parti olarak barış diyoruz. Ama en önemli barışlardan birinin ekonomik barış olması gerektiğinin altını da kırmızı çizgilerle çiziyoruz. Ekonomik barış tüm barışların altyapısıdır. Ekonomik barışın yolu da aynen siyasi barışta olduğu gibi eşliği ve adaleti sağlamaktan geçer. Değerli arkadaşlar, bugün burada anlattığımız bu anlatılarımızın tamamı tek bir ufka akıyor. Nereye akıyor? Barışa, demokrasiye ve adalete akıyor. Türkiye'de demokratik çözüm mümkün. Suriye'de eşit haklar mümkün. Gazze'de kalıcı barış mümkün. Ekonomide adil paylaşım mümkündür. Fakat bize bugüne kadar hep imkansızlık masalları anlattılar. Biz bu imkansızlık masallarına inanmayacağız. Bu mümkün olanları sokakta mücadele ederek, emekçiyle, ezilenle beraber dayanışarak değiştireceğimize dair sözümüzü bir kez daha yeniliyoruz. Yeni dönem için her zamankinden daha fazla umutluyuz. Umudu olmayan mücadele etmesin. Bizi bu güne getiren umuttur. Hazırız. Bütün yapımızda hazırlanıyoruz. Halklar hazır, sokak hazır, kapıyı çalan tarih dünden beri hazır. İnşallah hep birlikte mücadelemizle başaracağız. Bu tarihi kapıdan hep birlikte demokratik cumhuriyete adım atacağımız günler uzak değil. Barış mümkündür. Yeter ki irade, cesaret ve samiyet olsun. Yolumuzda hep yolumuza hep birlikte kararlılıkla devam edeceğiz. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Hepimize serkeftin, serkeftin, serkeftin diyorum. Eş Genel Başkanımız Sayın Tuncer Bakırhan'a teşekkür ediyoruz. Yine aramızda araştırmacı yazar Mehmet Bayrak var. Ona da hoş geldin diyoruz.